Evet değerli arkadaşlar, bugün Ramazan bayramının ikinci günü. Ben de hem e, akrabalarımızı ziyaret etmek ve hem de e, Rize'mizdeki dostlarımızı bizzat gelip ziyaret etmek, hem de teşkilatımızla bayramlaşmak amacıyla e, Rize'mize geldim. Bugün partimizde teşkilat mensubu arkadaşlarımızla beraber bayramlaştık. E, gelen vatandaşlarımızla da bayramlaşmamızı yapıyoruz. Ee, İnşallah bir iki gün boyunca buralardayım. Eş dost ziyareti yapacağız ve ondan sonra tekrar Ankara'ya dönmüş olacağız. Tamamen bayram ziyaretleri amaçlı olarak bu ziyaretimizi gerçekleştirmiş olduk. Ee, İnşallah e, bundan sonra zaman zaman hemşehrilerimizi böyle bu şekilde ziyaret ederek, onlarla beraber dertleşerek hem yerel meselelerimizi hem genel meselelerimizi, ülke meselelerini konuşma imkanını daha sık bulmuş olacağız. Ee, kısaca ziyaret amacımız budur. Tabii Rize bizim doğduğumuz, büyüdüğümüz bir yer. Uzun yıllar siyasette burada e, hizmetlerimizle beraber, e, vatandaşlarımızla beraber olduğumuz bir yer. E, o açıdan bizim Rize'den kopmamız mümkün değil. Rize'den ayrılmamız, Rize'yi ihmal etmemiz de mümkün değil. Burası bizim ana baba ocağımız. O açıdan Rize'mizin sorunlarını biz çok yakinen takip ediyoruz. Rize'mizin, e, Rize'deki yaşayan insanlarımızın, hemşehrilerimizin karşı karşıya kaldığı sıkıntılarla beraber her zaman muhatap oluyoruz. Rize'den ve Rizelilerden hiçbir zaman kopmadık, kopmamız da mümkün değil. Kopmayacağız da. E, ama daha çok tabii biz e, genel merkezde görevimiz olması hasebiyle daha çok tabii Türkiye geneliyle e, ilgili çalışmalarımız e, daha yoğunlukta devam ediyor. Ama bu demek değildir ki memleketimiz olan Rize'mizi de ihmal ediyoruz anlamına bu gelmez. Onun için bundan sonra e, inşallah Rize ile alakalı, Rize'mizle alakalı yaşanan problemleri, sıkıntıları, Rize'de insanlarımızın çektiği sıkıntıları e, daha yakinen takip edebilmek, onları e, analiz etmek, onları e, incelemek, onlara çözüm bulabilme konusunda da çalışmalarımız inşallah olacaktır. Tabii bir pandemi süreci arada araya girdi. Pandemi süreci dolayısıyla belli bir süre e, bölgeden uzak kalmak durumunda kaldık. E, onun için e, Allah'a şükürler olsun. Pandemi sürecini de bir vesileyle beraber şu anda e, atlatmış e, olduk. E, böyle bir problemi atlattıktan sonra da daha çok e, Bölgenin meseleleriyle ilgili e, duyarlılığımızı inşallah ortaya koymaya çalışacağız. Sadece tabii Rize'mizin sorunları yok. Ülkemizin çok ciddi karşı karşıya kaldığı sorunlar var. E, bu sorunları hemşehrilerimiz, insanlarımız, vatandaşlarımız bizzat birebir yaşıyorlar. E, her geçen gün ülkemiz gerek ekonomik anlamda, gerek sosyal politikalar anlamında e, ve gerekse hayatın her safhasında ciddi problemlerle maalesef karşı karşıya kalmış durumdadırlar. Ehliyetsiz ve liyakatsiz kadroların maalesef Türkiye'de özellikle politika üretememe noktasındaki gelinmiş olan bu noktada insanlarımız bunun acısını çok ciddi bir şekilde yaşıyorlar. Türkiye'de hakikaten insanımızla yöneticilerin arasındaki iletişim bağının ciddi anlamda koptuğunu görüyoruz. Vatandaşla politik, politikacılar arasındaki iletişim bağı çok ciddi bir şekilde kopmuş durumda. Siyasetçiyle vatandaş her zaman bütünleşmiş durumda olması gerekirken, siyasetçiyle vatandaş birbiriyle kenetlenmiş durumda olması gerekirken maalesef öyle bir kopukluğu şu anda gözlemliyoruz. Biz tabii kesinlikle siyasetçinin her zaman ve zeminde halkın içerisinde olmasını, halkla beraber düşünmesini ve halkın sorunlarıyla yirmi dört saat beraber yaşamasını amaçlayan bir siyaset gütmüştük bu zamana kadar. Ama Türkiye geldiği nokta itibariyle üzülerek ifade edeyim ki e, halktan kopuk bir siyaset anlayışını yaşamaktadır. E, vatandaşın dertleriyle dertlenmeyen bir siyaset anlayışını şu anda ülkemiz yaşamaktadır. E, bizler de Deva Partisi olarak bütün bu e, yaşanan olumsuzlukları bertaraf edebilmek amacıyla e, böyle bir siyasi faaliyetlerimizi başlattık ve böyle bir parti kurduk. İnşallah niyetimiz sadece ve sadece ülkemize hizmettir. Başka bir derdimiz yoktur. Sonuçta nihai olarak kararı verecek olan milletimizdir, vatandaşımızdır. Bütün siyasi partileri tartacak olan ve netice itibariyle değerlendirecek olan, demokratik ortamda sonuçlandıracak olan da vatandaşımızdır. Vatandaşımızın kararına da sonuna kadar saygı duyuyoruz. Teşekkür ediyorum.